Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Adayı Sayın Zeynep Özbaş Arıkan'la programımızın artık sonuna geldik. Son iki soru Sayın Başkanım. Tabii sonda 3 gün kaldı. 31 Mart yerel seçimlerinde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı olursanız zaten gideceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi ve Kahramanmaraş İttifakı'nın adayı olarak Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yapacaksınız. Varsayalım kazanamadınız. Zeynep Özbaş Arıkan ne yapmayı düşünüyor 1 Nisan'dan sonra?
Evet. Tabii bu nasip, her zaman söylediğimiz gibi kim bu şehre en iyi hizmeti verecekse Allah ona nasip etsin diyorum. Ben bunu çok samimi ve çok açık yüreklilikle söylüyorum. Çünkü ben şehrini hakikaten çok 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 seven bir Maraşlıyım. Maraş benim sevdam değil, davam. Bunu da her zaman söyledim. Sevda kelimesi gelip geçici ve bana biraz hafif gelen bir kelime. Dava daha kuvvetli, daha cesur, daha iddialı bir kelime. Onun için ben Maraş'la ilgili hissiyatımı dava kelimesiyle ifade etmekten hoşlanıyorum. Siyasi partiler hizmet etmek için birer araç. Hani bu şey bir tabir olmasın, dinimiz değil. Değiştirilebilir de, bırakabilir de, siyasi bir araç olmadan şehre hizmet de edilir elbette. Çünkü ben yaklaşık 35 yıldır, 40 yıla yakın zamandır şehrime siyasi bir profil olmadan hizmet ettim. Sivil toplum örgütlerinde elimden geleni yaptım. 1 Nisan'dan sonra böyle bir görev nasip olmazsa yine 1 Nisan'dan sonra kaldığım yerden sivil toplum örgütleri vasıtasıyla şu anda Türkiye Kent Konseyleri Birliği Etik Kurulu Başkanıyım. Kahramanmaraş Kadın Platformu Başkanıyım. Yetiştirme Yurdu Gençlerini Koruma Derneği Başkanıyım. Kahramanmaraş Lisesi Mezunları Derneği Başkanıyım. Bu dört sıfatımla ya da hiçbir şey olmadan, bu sıfatlar olmadan, bu görevler olmadan Zeynep Özbaş Arıkan olarak, sade vatandaş olarak da şehrime her alanda hizmet etmeye devam edeceğim. Kim seçilirse, hangi belediye, hangi adayımıza nasip olursa onunla da mutlaka bu çalışmaları beraber yürütme noktasında yine elimden gelen gayreti göstereceğim. Önemli olan Maraş'ın hak ettiği değeri göreceği, bulacağı, hak ettiği değeri tekrar elde edeceği günleri görmemiz. Maraş'ın bu kadar ağır bir yıkımdan sonra hepimizin huzurla, mutlulukla, en yaşanabilir şekilde yaşanabileceği bir Maraş'a kavuşmak için ömrümün sonuna kadar hizmet etmeye devam edeceğim.
Yıllar önce ben radyo programı yaparken sizle konuk almıştım, hatırlarsanız.
Evet, evet hatırlıyorum.
O zaman ben şunu demiştim. Bu şehre hizmet etmek için illa bir belediye başkanı, illa bir vekil olmaya gerek yok.
Kesinlikle. Tabii, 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 tabii. Biz bunu zaten sizler de yıllardır bunu ispatladınız.
Herkes elinden geleni, değil mi?
Ben kendi adıma da bu konuda elimden geleni yaptığımı düşünüyorum.
Ve sizin dışında başka bir adayın seçilmesinde de o kişinin de şu an projelerine bakıyoruz, o kişilerin projelerine.
Evet, evet.
Hepsinde bir kent konseyi var. Bu da güzel bir şey.
Bu çok güzel bir şey.
Değil mi?
Bu çok beni şu anda tam nokta atış yine yaptın sevgili Şeref. Ben 10 yıldır şeffaf yönetim, hesap sorulabilir bir yönetim, hesap verebilir bir yönetim, ortak akıl, istişare kültürü, bu kavramları binlerce kere sizlerin aracılığıyla da kendi söylemlerimde de binlerce kere neredeyse söyledim. Fakat söyledim ama karşıdan hiçbir zaman bu kavramlarla ilgili asla bir dönüş alamadım. Şimdi memnuniyetle görüyorum, çok da seviniyorum. Birçok adayımız bu kavramları, bu kelimeleri telaffuz etmeye başladı.
Kullanıyor.
İşte biz hep biliyorsun Kent Konseyi'nde hep dedik ki burası bir fikir platformu, bir istişare platformu.
Aynen.
Ne kadar düşünceniz, öneriniz, projeniz varsa gelin bizle paylaşın. Çünkü biz bunu 2009-2014 arası çok güzel bir şekilde yaptık. Yani yüzlerce insan Kent Konseyi vasıtasıyla istediği her şeyi söyledi, önerilerini getirdi, projelerini getirdi ve bunları değerlendirip belediye meclisine sunduk. Ama işte 10 yıldır bunu göremedik. Şu anda çok büyük bir memnuniyetle görüyorum ki bu kavramlar tekrar bir şekilde gündeme geldi ve o fikriniz varsa gelin bizle paylaşın ya da sizlerin önerisiyle şehrimizi yeniden inşa edelim cümlelerini duymak çok önemli, çok sevindirici.
Sevindirici.
Son olarak hani bu projelerden bahsediliyor. Biraz önce de söyledim. Yani bazı şeyler belediyenin zaten asli görevleri, yapması gereken şeyler. Bunları proje olarak söylemek de çok doğru değil. Projeler nasıl olur? Oturulur. İşte dediğimiz gibi bir platformda, bir sistem içinde şehirle ilgili önceliği olan konular nedir? İstenilen projeler nelerdir? Bunlar önceliklendirilir. Maddi olarak yapılabilirlikleri ölçülenir. Ondan sonra da bu projeler şehrin ortak kararıyla uygulamaya konur.
Evet.
Evet, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.